Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Mehmet Ali.
Merhaba.
Ne yapıyoruz?
Yemek yedik, geldik.
Hello Neighbor oynayacağız.
Hello Neighbor saklanmaç.
Saklambaç.
Diğerki video şey olmuş.
Hadi başlayalım.
Hep kaldığımız yerden hep olmuş. Bak biz bu sefer
Bölüm seçin. Birinci bölüm.
bak biz hep boş boş oynamıyoruz.
Evet, birinci bölümden itibaren Hello Neighbor saklambaç oynuyoruz.
Baba. Evet. Baba boş boş oynamayalım, tamam mı?
Evet, söyle.
Ver ben oynayayım.
Dur, dur bir bakalım ne yapıyor.
Kulaklık kulaklık. Ver ben takayım.
Evet.
Ver ben takayım.
Ha.
Ver takayım.
Hmm. Burnunu böyle tutuyor.
<laughs> Baba biz boş boş oynayalım.
Ben de Hello Neighbor olayım mı? Bıyıklarım da var. Benim adım Hello Neighbor, senin adın da oyuncu olsun. Ha.
Dur ben oynayacağım.
Dur, dur, dur. Ne yap?
Wa, we, we.
O, i, o. Ne bu? Çiçek. Bu saat mi?
He. Bütün hocam.
Ne yapıyor? Telefonla mı konuşuyor? Çekil ya, ben gideceğim. İzin vermiyor.
Bak boş boş uğraşmayalım. Diğerki videoda şey olmuştu. Boş boş uğraşıyorduk.
Bu niye gitmiyor Mehmet Ali? İzin vermiyor.
Oyun izin vermiyor.
Oyun izin vermiyor. Buralarda anahtar var mı?
Anahtar yok. Burada hiç anahtar yok şu an.
Ya her yeri didik didik yaptık. Açılmıyor mu?
Açılmıyor. Dur ben oynayayım.
Burası açılıyor mu? Tamam, birazdan sen oynarsın.
Açılmıyor.
Sana vereceğim. Şey geldiğimde sana vereceğim. Oyuncak bulmaya geldiğinde.
Nasıl çıkacaksın arkasına?
Aa, çıkabiliyor muyuz?
Aa, tek bir kere çıkabiliyoruz. İki kere çıkamıyoruz. Tek bir kere.
Aa, havada kalmış. <laughs>
Hadi. Baba hadi biz boş boş uğraşmayalım.
Tamam, şunlara bir bakalım. Bizi izleyenler de görsün değil mi?
Evet.
Yani onun için söylüyorum bak. Şurada ne var? Bunun arkasında. Bunun üstüne zıplayabiliyor muyuz?
Hiçbir şey yok.
Yok, zıplayamıyoruz.
Boyumuz yetmiyor çünkü. Dur hele bir dışarı bakalım, biz kendimiz var mıyız? Bir kendimiz varız. Hello Neighbor bizi atmış.
Evet, bak bak. Bak orada, bak orada.
Aa, burayı hatırlıyor musun? Televizyon koltuğu.
<laughs> Evet, televizyon koltuğu şurada. Hello Neighbor'ın kendi şeyinde, normal oyununda bunlar var.
Ve yol ne biçim olmuş.
Yola bak, yola. Yamuk. Bu yol eskiden yamuk değildi.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Bak burada bir tane ev vardı.
Onları kırmıştık, içeri gitmiştik. Bak bak bak. Şurası şeydi. Buradan içeri girip şuradaki anahtarı alıyorduk.
He, hadi oraya gidelim. Orada sandalye vardı.
Evet. Şu evi biraz kurcalayalım. Tamam mı?
Evi kurcalasak burada hiçbir şey yok ki.
Nereden biliyorsun?
Çünkü saklanmaçta hiçbir şey yok.
Burada bunlar süt mü nedir bunlar?
Hello, süt.
Şöyle atayım. Hello Neighbor sürekli bize atıyordu.
Çok.
Kırıldı.
Aa, baba boş boş uğraşmıyor.
Şu kaykayı da alalım mı? Belki lazım olur. Ah! Ha, saklandı.
Biz kızız.
Göremeyecek. <laughs> Korktu korktu.
He.
Dur bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
At.
Bir saniye.
Buraya.
Tekrar, tekrar mı saymaya başladı?
He.
Dur kafasını atayım mı?
At. Hepsini at.
Değmiyor ki.
Dur yakına git biraz.
Dur dur şunu atayım, şunu atayım.
Yakına.
Dur.
Ha değdi.
Değmiyor. One, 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 one.
Hadi hadi baba gidelim oraya. Saklambaça gidelim. Hadi.
Şuradan dışarı çıkabilir miyiz?
Çıkamayız.
Çıkamayız. Ya ne kadar denedim.
He.
Olmuyor. Haydi bakalım.
Bak.
Hop dur. Aa, bakalım.
Bak bütün taşların nerede olduğunu biliyoruz değil mi baba?
Bu ne?
Bak küreğin yanında taş var. Küreğin yanında taş.
Yeni bölüm. Orada karga var. Neyse arkadaşlar. Diğer bölümde bu yeni bölümde ne varmış onu inceleyeceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.